Bir...
O zaman sen evlen git ben düşeyim. Ha!
<laughs> Tamam canım.
Allah Allah.
Tamam, kapattım konuyu.
Aylin.
Efendim?
Kız şu gel de şu perdem bitecek kurban olurum. Oku da bir şey de okuyamadım. Kız nereye atılacaksa.
Anne sana on kez gösterdim ben.
Vallahi unuttum. Kız gözüm mü görmüyor neymiş?
<laughs>
Puh. Vallahi görmüyorum. Allah belamı versin okuyamadım.
Anne orada Türkçe yazıyor zaten. Perde olan kısmı atacaksın. Ben ilgilenmiyorum.
Kız pamuklular yazıyor.
Abime söyle bu sefer.
Beyazlar yazıyor.
Hiç öyle bir şey yazmıyor.
Ses, sen, sentetikler yazıyor.
Oğlunu çağır canım hadi.
Aman Allah vermesin. Aylin tövbe. Emre! Emre!
Ne anne kurban olduğum ne ne ne?
Gel kurbanlar olayım. Şu Aylin boğan Aylin'in geçiler üstünde herhal.
Ne diyorsun Allah'ını sen?
Ben o şu perdeyi atmadım. Oku da şu perdeyi bir atayım hadi.
Anne oku mu?
He.
Mübarek gün doğru bugün cuma. Belki dile gelir. Bismillah.
Anam lan manyak mısın salak mısın öyle, öyle mi oku dedim gavur çocuğu.
Oku demedin mi?
Ya benim oynatacağınız Emre.
Ne oku demedin mi?
Lan şunu oku dedim. Murun şeyini markasını oku lan.
Allah seni. Markası?
Lan atacağım per.
Markasını mı söyleyeyim?
He perde perde yazılı burada.
Ha dur.
Aman kurbanınız olayım ben oynatacaklar şu yaştan sonra. Aman Allah vermesin.
Anne burada perde diye bir şey yok. Pamuk var. Yorgan var. Battaniye var. Pantolon var. Gömlek, tişört var.
Abi uydurma ya.
Lan uçmuş mu gavur perdesi? Burada perde yazılı Emre. Kop, dolanı dolanı yıkıyor yıkıyor şey olur Emre.
Anne yorgana tak.
Ay gavur geç yastığa.
Vallahi yok perde. Yemin ediyorum yok. Kazak.
Abi saçmalama, perde var.
Kim yok o?
Dur bir dakika. Gömlek, kot, sport, yorgan. Özür diliyorum var. Aha bak. Aha. Perde.
Ha.
Gördün mü? Demek ki dile getirdik. Şu mübarek günün.
Han nerede yazıyormuş perde diye?
Anne kurban oldum. Aha bak.
Aa şu mu?
Aha aha. Ha, he perde.
Şu mu perde?
Aha o perde. Senin gözlüğün nerede? Ben sana diyorum ki gözlük. Gözlüksüz dışarı çıkma.
Ya sana ne? Bir tek ona gözlük mü takılacağım? Aylin!
Efendim.
Senin gözlüksüz dışarı çıkma diyorum.
Yüz üç.
Al canım benim. Senin gözlüksüz dışarı çıkma kavuşsun.
Anam başım döndü bu benim gözlükler lan. Lan çocuğun gözlüğünü mü getirdin Emre? Niye öyle diyorsun Emre? Başım döndü Emre. Tansiyonumu çıkarttın Emre sen benim. Git.
Anne yüz üç ne?
Ee, şey yıkama derecesi.
Anne yeni yeni şeyler mi çıkarıyorsun ya?
Anne gel.
Ne yüz üçü ya?
Anne yerde oturma. Kalk kalk.
Ya git şey bulama. Aylin bir gel de şuna bir bak öldün mü Aylin?
Tamam tamam bak şimdi anneciğim bak.
Ama.
Şurada bu yüz üç değil.
Ya.
bir saat e, üç dakika yıkayacakmış perdeyi.
Yıkasın mı?
Yıkasın.
Soralım. <laughs> Yıkar mısın? <laughs>
Yıkayacak mısın?
Anne ya.
Yıkar mısın? Sayın makina. Lütfen.
Hey sen var ya sen sen sen.